Kadın kendini canlı canlı pişirdi. Solgun teni yüzünden sürekli alay edilen bir kadın vardı. Bu yüzden evine yakın bir solaryum salonuna gitmeye karar verdi. Bir saatlik randevu almak istedi ama çalışanlar güvenliği için sadece 30 dakika bronzlaşabileceğini söylediler. Seans sonrası aynaya baktığında teninin hiç koyulaşmadığını fark etti. Ertesi gün tekrar 30 dakikalık randevu almak istedi ama personel haftada sadece iki kez bronzlaşabileceğini söyledi. İkinci seansın sonunda da teninde yine belirgin bir değişiklik göremedi ve bu onu memnun etmedi. Bunun üzerine bir plan yaptı. Haftada sadece iki kez aynı salona gidebileceği için her gün farklı bir solaryum salonuna randevu almaya başladı. 4 gün boyunca bir salondan diğerine geçerek bronzlaşmayı denedi. Ama hala istediği kadar koyu bir tene sahip olamamıştı. Sonra piyasadaki en güçlü bronzlaştırıcı kremi aldı, tüm vücuduna sürdü ve tekrar solaryum kabinine girdi. Bir süre sonra salon çalışanları havada yanık kokusu fark etti ve kadının kabinindeki yatağın alev aldığını gördüler. Kadının simsiyah yanmış bedeni içeride ölü halde yatıyordu. Yapılan otopsi raporuna göre bronzlaştırıcı kremle solaryum yatağını birlikte kullanmak kadının vücudunu adeta canlı canlı pişirmişti.